Selam arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge çekiyoruz. Part iki. Evet. Hadi o zaman başlayalım. Ee, Niloya kom... Bir dakika, şurayı bir kapatmam lazım. Sihirli düğmeyi bir kapatayım. Dur şu ekranı da açayım benim. Lan. Aç şunu, ekran görüntüsü. Lan bu değildi, dur. Şuydu. Kamera. Biraz büyüteyim. Allah. Ya nereye girdin? Nilo Niloya kom komik montaj. Okey, tamam. kırk yedi dakikalık. Oha, videoya bak, kırk yedi dakika.
Arabamızı kırmızı ışıkta durdurur, yeşilde geçeriz.
Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım. Ben bir suyumu alayım. Dur içeyim bir suyumu. Hmm. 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 Hmm.
Beş, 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 beş.
Demek ki siz uyurken çalışmış.
Sessiz olun.
Demek ki siz
Yardım etmek için proje...
Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Altı. Anne! Abi!
Lan ne var ne?
İyi misin dayı?
Yıldızlar çıktı bile.
Ne bakıyorsun lan?
Ne yapayım? Hadi ben kaçar.
Ellerine sağlık anneciğim. Havuçlu kek çok güzel olmuş. Afiyet olsun oğlum.
Oyu.
Hiç bu kadar yakından görmemiştim. Üzerinde ne kadar çok krater var.
Bir dakika kafamda kentsel dönüşümler içimde.
Aa, Niloya neden oynamıyorsun? Mete.
Sana ne lan?
Ben de oynamak istiyorum ama bir eksiğimiz var.
Bana ne?
Oynamıyorsun? Mete.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Neymiş o?
Sana ne?
Haklısın Niloya. Trafik lambamız da olmalı. Arabamızı kırmızı ışıkta durdurur, yeşilde geçeriz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yahu sana ne? Sana ne?
Ne var Niloya, neyimiz eksik? Yaya geçidi eksik. Yaya geçidimiz olursa bebeklerimizi karşıdan karşıya geç... Yok, bu ağaç değil. Bunun kapısı yok.
Neredesin? Run.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ağzımda az önce su bitti.
Ağlama lan.
Hadi çocuklar gidelim.
Anneciğim.
Ne oluyor lan? He?
Mercimek yaptım size. Yıldızları izlerken afiyetle yiyin diye.
Yürü git lan!
Gitti. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapayım?
Ben de gider Tospiş'le oynarım. Senin kaplumbağa yeni bir arkadaş bulmuş kendine.
Tosbih yine arkadaşının adı. Hep beraber oyun oynayalım. Saklambaç oynayalım. Hadi. Tosbih, Tosbih canım arkadaşım.
Tabii efendim.
Baba, bu tekerlerden başka var mı?
Var tabii. Ne yapacaksın ki?
Yahu sana ne?
Şimdi sırada bale dersim var. Siz de geliyorsunuz değil mi?
Yok.
Böyle dönüyoruz. Bir, iki, üç. Ben...
Polat Alemdar.
Sana ne?
Niloya. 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 Niloya.
Yeter be! Sus artık!
Benim önümüzde de bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Hmm. Mete.
Yürü git lan!
Hop, hop, hop. Bakın şimdi nasıl basket yapacağım. Hop, basket. <laughs> Bir de bana bakın. Hop, hop.
Çok iyi bir atıştı.
Haberler başlıyor. Ha? Hayır hayır, alkışa gerek yok. Bu bir haber programı.
Ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mete, bilgisayarda işim bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Hadi lan oradan.
<gasps> Eyvah! Bilgisayarım bozuldu. İsterseniz siz de katılabilirsiniz hepsine.
Yok. Yürü git lan!
Sesini biraz.
Run.
Aa!
Ne oluyor lan?
Ne Mete, bilgisayarda işim bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Hadi lan oradan.
<gasps> Eyvah! Bilgisayarım bozuldu. Hmm.
Bana ne?
Mete, ama nasıl? Ne bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Hmm. Mete.
Yürü git lan!
Önce
İş, sonra dikiş. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Merhaba Niloya.
Demek mikroplar görünmüyor. O zaman sorun da yok.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Yürü git lan!
Madem öyle istiyorsunuz, başlayalım.
Bu top çok ağırmış.
Are you running? Ne oluyor lan? Ha?
Arkadaşlar bir şey oldu. Yanağımı bir anda bilerek sıktım ya. What the fuck? Hmm.
Are you running? Ne oluyor lan? Ha?
Aa, karıncalar. Aa, büyük karınca da kim böyle? Babası mı acaba? Ben alırım.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Merhaba sayın seyirciler. İlginç bir haberle karşınızdayım. Nilo'nun annesi ve babaannesi ağlıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Ağlıyordu.
Bu haberler de ne böyle? En iyisi kanalı değiştirelim.
Anneciğim, ben ormana giderim, zambak alır gelirim.
Yavrum benim.
Ormana mı gidiyoruz?
Gidebiliriz değil mi anne? Ormana gidiyoruz, ormana. Abi.
Gaziantep baklavası nasıl yenir?
Olsun. Bir kere de misafir olarak gel.
Olur Niloya.
Yarın gel. Elif'i de çağır, beraber gelin.
Olur Niloya. Mete bekle. Mete, yarın gelirken hediye olarak kurdele getir, olur mu?
Kimseler duymasın. İçinde kalmasın.
Birlik süpür. Sohbet ettiler durmadan.
Tuttum.
Murat.
Koyayım da durun.
Çakacağım bir tane basket. Of, yine başlıyorlar. Mete yine arabasını kaybetmiş. Abim üzülmesin diye arabasını ona vermiş. Akşama getir demiş ama Mete getirmiş.
Ama ben rengi tuttum Mete.
Ellerini cebinde tutamadı. Mor rengi bulamadı.
Bak işte mor.
Ama ben...
Senin kafanı...
Sen yandın.
Mete.
Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Sen iyi misin daha da nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın?
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı. Sensei beni şeytanın yolunda gitmemem için uyarmıştı. Bu çocuk beni öğretilerimin yolundan çıkardı.
Aa, çocuklar?
Anne.
Ne yapıyorsun lan sen?
Senle Fatoş teyzem gibi misafircilik oynuyoruz anne.
Al kırdım kırdım. Al.
E ne yapalım?
Evde olsaydın.
Önce iş, sonra dikiş.
İki gündür aynı şeyleri dinliyorum. Çok sıkıldım. Ben oyun oynamak istiyorum. Kavgayı sevmiyorum. Abi, Mete.
Ağlama hadi oyna.
Gerekiyor. Hadi Ayşe.
Gerekirse.
Size kekle süt getirdim.
E ne yapalım?
Ee Elif, neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım? Senin oyunların nasıl gidiyor Mete? Ah.
Seni hiç alakadar etmez.
Pisi pisi. Yine oradan pisi pisi. Mete. Yakalamaca oynayalım mı? Mete.
Ne yapıyorsun lan sen?
Senin koyunların, keçilerin yok ki.
Ne yapayım?
Şu anda
New York'tayım, Times Meydanı'ndayım.
İyice öğrenince keçilere de bakacağım.
Ne yapayım?
Çocuksun Mete.
Hadi lan oradan.
Hadi gel yakalamacı oynayalım Mete.
Hayır, hayır.
Mete!
Lan ne var ne?
Niloya. Koyunlarıma, keçilerime bakıyorum. Mete çoban olmak istiyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Keçilerim, hadi biraz karnınızı doyurun. Niloya?
Selam, ben Ada.
Benim bir sürüm var. Ben Guluk guluk.
Ada.
Gel Murat.
Koyayım da Turat.
Guluk guluk.
Kılıcınızı bana ödünç verir misiniz?
Yok yok ha yok.
Guluk guluk.
Ben de size kendi kılıcımı veririm.
Guluk guluk. Baba, sonra ne oldu? Kılıç balığını yakalayabildin mi?
Yahu sana ne? Sana ne?
Aa!
Gel Murat, koyunda Turat.
Benim kızıma. Ekmeğine sür de ye.
Hmm, hmm. Geçen yıl aşağı yapmıştı. Annenin çocukları. Geçen yıl aşağı yapmıştı. Annenin çocukları.
Dayı ne diyorsun?
Ne duruyoruz? Ay karnım da çok acıkmış. Gurul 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 diyor.
Oha!
Aa, bayılırım baba.
Ne yapayım?
Kompozisyon.
Anladım kumandanım.
Abicim.
Koş! Arabanı çiziyorlar.
Bir sanatla ilgili kompozisyon.
Yok yok ha yok.
Acaba bizim ağaçlarda da küçük insanlar var mıdır? Abim yazacak bir şey bulamıyor.
E ne yapalım?
Ona yardımcı olmalıyız.
E ne yapalım?
Buldum. Tiyatro.
Senin kafanı
Ağacın içinde bir şey var.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yer.
Başlayalım çalışmaya. Mete Keloğlan oldu.
Arkadaşlar yirmi dakikadır videodayız ya. Video kaç dakika oldu? yirmi iki dakika olmuş. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Video bu kadardı. Hadi iyi seyirler dilerim. Bye bye. Oo. Kapatayım şunu.